Bugün sizlerle beraber e, nasıl şuradaki Minecraft'ı indirebileceğinizi söyleyeceğim. Bu oyun genelde paralı ama size oyunu bedava indirmeyi göstereceğim. İlk önce Google'a giriyorsunuz veya Google Chrome. Ben Chrome'u kullanacağım. Girelim. Bir saniye. Buraya Minecraft A P K yazıyorsunuz. A P K. Hı. Buradan bu değil arkadaşlar. Yine heh, burası. Buradan en üsttekine tıklıyorsunuz. Burada Pocket Education diyor. Ama e, yeni sürümleri de var bunun. Sadece ben göstermek için diyorum. Bunun en yenileri de var. Gir, yapalım. Böyle bir yer gelecek. Aşağı indiriyoruz. Buradan Minecraft Pocket Education ve bir nokta on altı nokta altmış bir full A P K falan filan yazıyor. Yedek linke tıklamayın. Minecraft Pocket Education'a tıklayın. Tamam, tıkladık. Burada short link diyor. Şu dört, bunun, buradaki saniyenin, bit, saniyenin bitmesi lazım. Sonra oyun indir diyoruz. Tamam deyin. Devam edin. Arkadaşlar burada sakın telefon numarasını girmeyin. Buna basın. Çarpıya. Çarpıya basacaksınız. Sonra böyle bir yer gelecek. Aşağı bir saniye. Tamam arkadaşlar, buradan e, şu şeye basıyorsunuz. Buradan şuradaki tiki dolduruyorsunuz. Sonra maviye basıyorsunuz. Bir saniye. Tamam. Yüklenecek biraz. Buradan indir diyorsunuz. Doz ayrıntılar diyelim. Ben şurada bu dolacak ama ben buna basacağım. Siz buradakine basacaksınız. Yüklenecek. Ben hemen buna basayım. Ben daha önceden indirdiğim için orada yüklenmedi yazacak. Yükle diyelim.
Sonra bu yükleniyor. Uygulama yüklendi dedi. Uygulama yüklendi diyor. Aç, açalım. Açalım. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler.